Son videoda satış kanalları yönetiminden bahsedeceğimizi konuşmuştuk. Arkadaşlar biliyorsunuz tüm müşteriler yegane ve özeldir. Ancak bazı müşterilerde yapılacak satış miktarı çok büyük olduğundan oradaki indirimler, iskontolar, pazarlıklar, hesaplamalar için daha titiz çalışma gerekiyor olabilir. Buradan şu anlam çıkmasın, diğer müşterilere titiz davranmıyor muyuz? Hayır. Birbirine benzer müşteriler için zaten fiyatlar, kondisyonlar bellidir arkadaşlar. Orada bazen gerekli görülen durumlarda da müdahale edilir zaten. Satış şirketlerinde her bir birimin belli bütçeye kadar onay yetkisi vardır. Bu nedenle önemli ya da özel olduğu için değil, az önce bahsettiğim gibi yüksek montanlı satışlarda ince hesaplamalar gerekebilir. Bu nedenle örneğin indirim marketlerde hem yıllık anlaşmalarda hem de yüklü satışlarda ya da in and out satışlarda sadece satış yöneticisinin görüşmeleri yeterli kalmayabilir. Bölge müdürleri, kanal müdürleri, satış müdürleri, satış direktörleri, hatta bazen genel müdürler ve ticari pazarlama ekipleri de bu sürece dahil olup görüşmelere katılıyor olabilirler. Biraz daha açmak gerekirse yüklü bir satış için ham madde miktarının belirlenmesi ve satın alınması, üretim, lojistik maliyetlerin hesaplanması, karlılığın hesaplanması süreçleri olacaktır. Yine zamanında üretim ve zamanında sevkiyat planlamalarının kritik süreçleri de üretici firmanın kendi içinde koordine ediliyor olmalıdır arkadaşlar. İndirim marketlerden örnek vermişken geçen haftaki sözümü tutayım ve indirim marketleri biraz daha detaylı incelemeye başlayalım. İndirim marketlere sektörde sıklıkla hard discount ya da discount market dediğini duyarsınız arkadaşlar. İndirim market sözcüğü yani discount ya da hard discount sözcükleri bu marketlerin indirim temalı olduğunu belli ediyor bize. Peki bu indirim mevzusu nereden geliyor arkadaşlar? Bu format dünyada ilk nerede çıkmış, nasıl oluşmuş, ülkemize nasıl gelmiş? İçinizde Aldi ya da Lidl isimli gıda perakendecilerini duymuş olanlarınız vardır. Bu iki market de Almanya kökenli arkadaşlar. 1900'lü yılların başında kurulan bu iki marketten Aldi öncelikle 1960'lı yılların başında konsept olarak da çok lüks olmayan, hatta doğru düzgün dekorasyonu olmayan ama ürünleri belli bir sıraya dizen, insanların ihtiyaçlarını iyi analiz etmiş şekilde doğru ürün gruplarını bulunduran marketler olarak yola çıkıyor. Aldi'lerden yaklaşık 10 yıl sonra Lidl ailesinden oğul Lidl, o da 70'li yılların başında bu modele benzer bir modelle Almanya'da mağazalaşmaya başlıyor arkadaşlar. İlk olarak Aldi'den biraz daha detaylı bahsedeyim. Öncelikle bir kasabada bir baba ve iki oğlu ayakkabı üretmeye başlıyorlarmış. Yıllar geçtikçe kardeşlerin araları bozulmuş ve biri Adidas, öbürü de Puma değil, değil mi? Bu o değil konu. 1913 yılında Almanya'nın Essen kentinde küçük bir bakkal dükkanı olarak başlıyor macera. Karl ve Theo Albert kardeşler anneleriyle işletiyorlar küçük bakkalı. İkinci Dünya Savaşı sonrası yavaş yavaş büyümeye başlıyorlar ve birkaç şube açıyorlar. Şimdi Adidas ve Puma örneğine benzer şekilde ama bu kez kavgayla değil barışla 1960 yılında iki kardeş ayrılarak Aldi Nord yani kuzey ve Aldi Süd yani güney olarak dükkanları ve yönetimi paylaşıyorlar. Bugün hala Nord ve Süd olmak üzere toplamda 18 ülkede 7000 civarında mağazaları var. Lidl'da bir diğer indirim market olarak hayatına aynı yıllarda başlıyor.
Yine onlar da küçük bir marketten başlayarak az önce söylediğim gibi 70'li yıllarda organize hale geçmeye başlıyorlar. Lidl'da kuruluşun ardından uzun yıllar çok büyük bir adım olmadan ticaret devam ediyor. Ta ki 70'li yıllara kadar. Oğul Lidl 1970'te yaklaşık 30 mağazayla indirim market zincirlerini açarak sektörde organize perakendeciliğe aslında adım atmış oluyor. Lidl'ın da 27 ülkede bugün toplam 10.000 şubesi bulunuyor arkadaşlar. Şimdi o yıllarda organize perakendeye geçişin altın yılları oluyor. Tam da büyümek, atılım yapmak isteyen Almanya'nın yurt dışından ve özellikle Türkiye'den yoğun iş gücü transfer ettiği yıllar bu yıllar. Türkiye'den giden o işçilere benim babam ve dayılarım da dahil olmuştu. O dönem bu ekonomik market modası hızla yükseliyor. Hatta öyle yükseliyor ki bir girişimci daha çıkıp ya bu kahve bizde çok tüketilen bir şey, ben de bir kahve barı açayım diyor. Ama arkadaşları oğlum manyak mısın, sadece kahve satarak nereye kadar? Yanına bir şeyler daha koy, belki öyle satarsın diyorlar herhalde. Şaka bir tarafa o da artık kendi düşüncesi mi yoksa çevresinden aldığı akılla mı 1950'li yılların başı itibariyle kahve, ev mobilyası, iç çamaşırı, çorap, terlik falan satılan küçük mağazalar açmaya başlıyor. Şimdi evet, anlatınca bayağı mantıksız geldi. Yani bu fikirle bankaya gidip kredi falan istediğimizi düşünelim. Şimdi ben böyle bir kahveci dükkanı açayım diyorum. İçinde de çorap, don, atlet, terlik, saat, süpürge, faraş falan satayım diyorum. Ne oldu, baka kaldınız öyle? Evet arkadaşlar, bu iş tuttu ve şu an dünyanın en yüksek kahve cirosunu yapan perakendeci Tchibo. Neyse, bu genel kültür konusundan çıkalım. Velhasıl discount meselesinin çıkışı ve yükselişi bu şekilde oluyor arkadaşlar. 70'li, 80'li, 90'lı yıllarda başarılı olduğu görülen bu modeli tabii ki bizim Türk girişimcilerimiz de ülkemize getirerek ülkemizde hizmet vermeye başlıyorlar.